Anlatmak istedikçe her şeyi birden yitiriyorum. Bir kutup yıldızı, bir ben, bir dinmeyen ağrılarım. Yapayalnız kalıyorum birden güzelim ve müthiş ağlamak istiyorum. Gecenin kanatları kırık bir saati var, bilmem bilir misin? Ölüm korkusu alkol gibi yayılır damarlara. Sakın o saatte sokaklara çıkma, denize bakma, karanlığa, yıldızlara bakma sakın. O saat, işte güzelim o saat, ölüm, o ateş kuşu, ölüm, o mavi düğüm, deniz kızlarının türküsünü söyler. Ben yalnızım. Orkestrada kırık bir saz, kanayarak koşan bir kurt, yüreğim dağ başında unutulmuş, vakur bir bayrak yırtılırcasına. Bir kutup yıldızı, bir ben, bir dinmeyen ağrılarım. Çiftleşen kuşların, böceklerin, insanların yalnızlığı ve müthiş ağlamak istiyorum.